Yovan ke, yovano. Evet, işimi de hallettim. İşten çıktım şimdi. Kaçtım şifresi Nayda ablaya geldim. Mihra'ya internetten çok güzel bir dolap aldık. Ay. Onu kurdu bugün de ona bakmaya geldim. Trilaylaylim, trilaylaylim. İnternette güzel görünüyor da bakalım kurunca nasıl çıkacak. Mihracığıma hediye. Loki, ay Mihra deyince siz anlayamadınız tabii. Lokeliye lokeliye. Allah sen bilirsin. Ben gene kimseye yaranamam. Eve gideceğim daha bugün jalüziden kurtuluyorum bu arada. Evet. Tülcü arkadaş gelecek ve jaluzileri sökecekler. Allah'ım bağımsızlığımı ilan edeceğim.
Kulaklarına.
Sen kulaklarını mı deldirdin? Bakayım küpelerine. Çok yakışmış. Çok mu güzel?
Evet.
Evet.
Senin yok.
Yo, benim de kulağım delik ama bak küpem, bak benim de var bak. Gördün mü küpemi? Ben evde ne yapıyorum? He? Ben evde ne yapıyorum? O gün demişsin ki Kadir evde iş yapıyordur. Ben evde iş mi yapıyorum? He? İşine gelmedi mi ele lal oluyor, ele lal oluyor. Aleyküm selam. Mahallenin fırıncısı bile selam yolluyor. Ne kadar seviliyorum. He? İsmimi söyle şey. Evde ben ne yapıyorum? Sen dolabını beğendin mi?
Evet.
Dolabın güzel mi?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Oh, oh. Mihra, Mihra bak. Herkes seni çok seviyormuş. Bir öpücük gönder herkese. De ki ben de sizi çok seviyorum de. Ben de sizi çok seviyorum de. İşine gelmedi gene lal oldu.
Sizi çok seviyorum.
He? Ama elini çek duysunlar. He. De ki ben de sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Çiçi çok seviyorum. Küpelerini göster, göstermez olur mu? Kaynanam hemen koşa koşa. De ki ben çok tatlı oldum.
Ben çok tatlı oldum. Benim tepelerim.
<laughs> Benim küpelerim. <laughs> Evet arkadaşlar, tarihi anlar, başımın belası. O lanetli perdeden kurtuluyorum. Aysu Hanım sağ olsun. Ben onu 2 sene, nerede o? 2 sene boyunca ben bununla nasıl uğraştım? Allah'ım Allah'ım. Ve birazdan yeni tülüm loading.
Kadir bezdiren.
Home bitkisel ekibim her yerde görüyorsunuz bak. Kız hem home bitkisel yapıyor hem bir yandan perde dikiyor maşallah.
Evet, duyuyoruz.
Duyuyorum.
O kabloyu az açsana gelsin.
Açıyorum. Bir dakika. Kadir Bey. Ay gözükmüyorsun ki. <laughs> Flaş lazım sana. Ay gözükmüyorsun ki. Hiç gözükmüyorsun hem de.
Hiç mi görünmüyor?
Hiç görünmüyorsun.
Her akşam her akşam işten geliyorum, hiç oturamadan sabah geri gidiyorum. Bu hafta biraz böyle geçecek arkadaşlar. İşte eksikler gedikler onları hallediyorum. O yüzden biraz yoğunum. Kendime vakit ayıramıyorum. Ondan sonra bir kaldı buranın tülleri gelecek. Bunlar eski tüller, cam büyüdüğü için olmuyor. Ondan sonra yatak odası takımım gelecek, onu bekliyorum. Bir yandan da çamaşırları falan ayıklayacağım, onları halledeceğim. Yani bu hafta biraz ayaktayım. Ben yoruluyorum, siz de izlerken yorulabilirsiniz artık bilmiyorum. Keyif alanlar da var. Kadir Bey siz iş yapın, biz izlemeyi seviyoruz. Tabii oturduğunuz yerden izlemesi kolay. Oh, bak buraya da şunu yaptırdım. Şimdi yarın hafta sonu tülleri gelecek de. Aman bu bez. Bak böyle. Bunu söküp yıkayabiliyorum, öyle silme derdi yok. Güneşlik niyetine. Tülün altına. Evet. Onları da hallettim. Allah sen bilirsin. Bazayı çok merak etmişsiniz. Bazayı göstereceğim size.
Evet ablacığım, ah keşke ben de oturmak istiyorum ama bak şimdi. Bak. Burada yıkanmış, ütülenecek çamaşırlar var. O kuşların içi zaten kıyafet dolu. Yatak odası takımı haftaya gelecek, o yüzden hiçbirini açamıyorum. Yani kışlıklarım içinde, pantolonlarım, gömleklerim desem bir yerde. Ve şimdi bu yıkamış olduklarımı da ütülemem gerekiyor. Havlular falan var. Bu kirli sepetin içinde yıkanacaklar var. Kındır gör. Yoksa ben de oturmayı istiyorum ama bugün bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bugün biraz uzanmak istiyorum. Cidden çok yoruldum çünkü. Bence de uğraşmayayım değil mi? Ha? Dur bakalım duruma göre. Haftaya Kerem'in sözü var. Ben evin içinden çıkamadım. Daha üstüme ne giyeceğimi bile bilmiyorum. Ya. Daha yarın gidip davet şeyiyle, organizasyoncusuyla görüşeceğim. Ne yapılacak, ne edilecek. Oy bellerim, bu Kadir kime yetişsin, bu Kadir kime yetişsin, bu Kadir kime yetişsin. Ahlatın başındayım, 16 yaşındayım. Ne yapayım, halledeceğim bir şekilde. Yarın işten çıkışta oraya gitmem lazım. La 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 la. Benim en büyük problemim ev dağınık olduğunda hiçbir yere odaklanamamam ve psikolojim bozuluyor. Evi hallettim ya şükür, diğer işleri hallederim. Müziğimizi dinleyip kendimize gelelim. Ya amin niptin ve ehsas yedellani İçim ezildi, adım Kadir ezildi. Kalk çayı demledim. Saf çay demledim, kaçak çay demledim. Şimdi bir yumurta kırayım güzelce. Yumurta kahvaltı yapmak istiyorum. Canım kahvaltılık çekti. Şimdi şuraya güzel bir yer sofrası kurayım kendime, bir kahvaltı yapayım. Durun siz. Sonra da aç bir yaprak dökümü. Yarare yarararararam. Hanımlar bir şey soracağım. Ben bu helvayı geçen sene Kasım ayında, yani bu zamanlarda Uşak'a çekime gitmişti ki oradan almıştım da. Bir türlü açmak nasip olmadı. Şimdi açtım. Sizce bu bozulmuş mudur? Bir güvenemedim. Şu an etrafımda yedirebileceğim kimse de yok. Ha, dur. Doğan geliyormuş. 15 dakikaya bendeyim dedi. Bir bakayım. Bir şey olmazsa ben de yerim. Ne olacak, paketin yeni açtım. Bir şey Müslüman Müslüman malı helaldir. <laughs> Evet, ben de merak ediyordum ki çok merak etmeden sizin çok merak ettiğiniz arkadaş tam kameralara yansıdı. Seni soruyorlardı kaç gündür Doğancan nerede, ne yapıyor?
Hayır. Özlediniz mi beni?
Evet, aynen.
Bıktılar tabii moloz görmekten.
<laughs> Aynen, biraz da kogoz görelim dedi. <laughs>
Zırtey.
Allah'ın cezası. Hayır.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, geç.
He? Ne?
Doğancan Bey nerede diyorlar bunca molozun içinde.
Ne işim var benim ya?
Doğru.
Ben sıva mı yapacağım buraya?
<laughs> Bana diyor ki hiç üşenmemiş yok. Neye üşenecek? Ne güzel bak kahvaltı sofrası.
Sofrayı gösterdim mi?
Evet, az önce resmini çektim.
Caddede çok şık bir yerden geliyorum ben. Geldim resmen sahur sofrası. <laughs>
Sanki ne yedin, ne yedin, ne yedin?
Ne?
Ne yedin?
Açım bu havada, hiçbir şey yemedim.
Allah'ın belası.
Ama bilerek yemedim.
Cat.
Yemek istemiyorum yani.
Niye?
Dikkat ediyorum fiziğime.
Aa, bak bak bak.
<laughs> Bak elimde ha!
Tamam Allah'ın belası.
Bak elimde ha!
Karnım aç.
Elimde ha!
Cehennem ol. Tabii caddede bir tavuk kaç parasından haberiniz var mı? Aferin bak.
Hoş hoş hoş.
Öyle yap. Tasarruflu ol. Bana bak, bir şey diyeceğim. Şunun gel bir tadına bak.
Ne?
Şu karamelli mi portakallı mı? Ben bir saat.
Dur alayım şöyle.
Portakallı mı karamelli mi?
Bunda ne var biliyor musun?
Ne?
Story bitti. <laughs> Bir tane çikolata vardı.
Evet, <laughs> yaprak dökümü ne? Ne?
Turuncu bir çikolata vardı ya eskiden.
Cino.
He, Cino. Aynı Cino.
Ha.
Aynı Cino.
Ay ben onu geçen sene Kasım ayında Uşak'a çekime gittim ya, oradan almıştım.
Portakallı gibi.
<laughs> Bir türlü açmak nasip olmadı. Bugün dedim bir açayım da güvenemedim, bir tadını alamadım acaba, tamam.
Allah'ın belası. Neyse tadı kötü gelmedi.
Ha, iyi, yiyebilirim.
İçine ne koydularsa bozulmamış bir sene boyunca.
Paketi yeni açtı.
Paketi yeni açsan olur. İçinde sanki difrizde bekliyordu sanki. Ha bok buzdolabı.
Buzdolabındaydı ama bir şey olmadı.
Bazanın altından çıkarmadıysan adım Doğancan değil. Nevresimin arasından çıktı belli bunun.
<laughs> Benim bazalarımın içinde dondu.
Saçma değil mi? Bak tek başınasın. Oturmuş tasa koymuş, sosisleri yapmış, yumurta koymuş, ekmek kızartmış, bazanın altından çıkarmış bunları. Şuraya salamları göstersene. Tek tek salam dizmiş buraya.
<laughs> Aç bitir bayılıyorum.
Ulan ben acıktım da şu yumurtayı kırarım, yanına da bir peynir atarım, onu yerim yani.
Sen acıktığında sınırdan yeni atlamış Afganistan'da gibi elinin arasına bir Dünyaya bir kere geliyoruz. Kendimize değer vermeliyiz. Özen göstermeliyiz.
Ne sosisle mi hissediyorsun değerli oldu?
Ama <laughs> ben kendimi aç bitir salamı böyle dizerek mutlu ediyorum.
<laughs> Bir tane yemedim bile, bir tane.
Allah. Manyak ya. Bak hem yiyor hem böyle. Vay vay vay.
Ay ne yedim? Bir dilim ekmek yedim, gözüne dursun gerizekalı.
İki tane sos attın ağzına.
Bu ne? Bunu sen mi yaptın?
Hayır o şey sos. Biberli sos.
Kim yaptı bunu?
Ben yapmadım. Akrabamız göndermiş.
Hangi akraban olduğuna bağlı yiyecek koyma.
Ayşegül abla göndermiş.
Aa yenir o zaman.
<laughs>
Ayşe.
Silinmeyen kurutma makinesi almış, 300'e mi 400'e mi ne almış. Balkondan beni çağırıyor ki kız bizim çöpte yer kalmadı. Al da bunu şey çöpünüze at. Bu kadar pahalı diye niye kurutma makinesini sizin çöpünüz göremez. Mevlüt niye okuttun sen? Buzdolabını göstermek için. Yeni buzdolabını göstermek için Mevlüt okuttu.